Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü konumuz bireysel emeklilik sistemi. Yani kısa adı B E S. Ee, en çok sorulan soruların başında e, bu sisteme girmeli miyim? Bana fayda getirir mi? Ee, kendim para biriktiremez miyim? Neden girmeliyim? Ya da girdikten sonra ayrılmak istersem bir sürü kesintileri varmış, doğru mu? Arkadaşlar, bu sistemde yüzde yirmi beş devlet katkısı alabilmenin ve emekli olabilmenin şartları var. Emekli olabilmek derken, e, S S K'dan emekli, e, olanları kastetmiyorum. Onun gibi değil bu sistem. Ömür boyu maaş yok. E, bu sistemde en az on yıl ve elli altı yaşına kadar kaldığınız takdirde yüzde yirmi beş devlet katkısı alırsınız. E, ve bu biriken paraları, e, emekli olma tarihinizden sonra isterseniz toplu olarak tamamını alırsınız. İsterseniz biriken, e, para kadar, e, aylığa bölebilirsiniz. Ben on sene almak istiyorum deyip on seneye bölerek size ay ay verebilirler. on senenin sonunda da, e, paranız bitti, artık yollarımızı ayıralım derler. Burada ölene kadar emekli olmak diye bir şey yok. Bu sistem farklı bir sistemdir. Bu sistem daha çok para biriktirme, uzun vadeli para biriktirme yöntemidir. Ee, ben kesinlikle ve şiddetle tavsiye ederim. Özellikle para biriktiremeyen insanlar, para harcamayı çok seven insanlar var. Ee, bir de biriktirdiğini, e, lazım olduğunda kullananlar var. Ee, burada devlet, e, güvencesiyle biriken paralarınızı zamanı ve vakti gelmeden çekme durumunuz olamaz. E, çekerseniz kesinti olacağını bildiğiniz için, e, bu unutacağınız bir paradır. Yani bir kenarda unutacaksınız, en az on yıl beklemek şartı ile bırakacaksınız. E, yarın bir gün çocuğunuza gerekirse lazım oldu ya da ev almanız için, e, lazım, e, olduysa on seneyi doldurmuşsanız, e, devlet katkısının, e, yüzde altmışını alarak, çünkü elli altı yaşını doldurmuş olma şartı var ayrıca. Eğer onu doldurmadıysanız, e, ev almak istiyorum derseniz devlet katkısının yüzde altmışını da alarak, e, sistemden, e, kesintisiz ayrılabilirsiniz. Ve o parayı tamamını alabilirsiniz. Gidip evinizi ya da çocuğunuzun eğitimi için kullanabilirsiniz. Ama eğer ihtiyacınız yoksa bu konuda, elli altı yaşınızı beklemenizi tavsiye ederim. elli altı yaşında ve sistemde en az on yıl kalmış olmak şartıyla, e, biriken paralarınızın tamamını kesintisiz olarak ve yüzde yirmi beş devlet katkısı, e, ilave edilerek alınır. E, bu da sizin geleceğinizi güvence altına alabilir. Emekli maaşları bildiğiniz gibi, e, son dönemlerde çok düştü. E, bu emekli maaşlarına büyük ölçüde katkı sağlayacaktır. E, ben şiddetle tavsiye ederim, e, dostlarım. E, bu videolarımın devamı için, e, abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi de unutmayın.